Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazı kavurması yapacağım arkadaşlar. Harika bir kış yemeği olacak. Pazılarımı yıkadım. Bir adet soğanım, üç tane pırasam var küçük oldukları için. Pırasalarımın yapraklarını da ayrı ayrı yıkadım. Sirkeli suda güzelce yıkadım. Tenceremin dibini kaplayacak şekilde zeytinyağı ekledim. Ve soğanımı küçük küçük yemeklik doğruyorum. Bu yemek e, harika oluyor. Kesinlikle pazıyı bu şekilde kavurarak e, hazırlayabilirsiniz. Bazıları haşlıyorlar fakat e, ben haşlamadan yapıyorum. Bütün gıdası yemeğin içerisinde kalıyor. Bütün vitaminler. Pırasalarımı da e, ortadan ikiye üçe bölerek yine küçük küçük soğan gibi doğruyorum. Bu arada arkadaşlar bu tarz ve farklı içeriklerde videolarım için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğenerek daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Yorumlarla da önerilerinizi yazıp e, iletişim kurabiliriz. Sizler daha farklı şekilde yapıyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Pırasam ve soğanımı tencereme ekledikten sonra ocağa koydum. Onlar pişe, pişe dursun. E, ben de pırasanın yapraklarından devam ediyorum. Bütün malzemeleri bu sırayla koyduğumuzda daha çabuk bir e, pişme süresi olacaktır. Hepsini aynı anda atmıyorum. Şimdi e, pazımın o sap kısmını e, doğrayacağım. Tencereme yavaş yavaş ayrı ayrı tek tek ekleyeceğim bu malzemeleri. Sertlik, yumuşaklık şeklinde. Şimdi baktım soğanlarım ve pırasalarım e, biraz karamelize olmuş. Güzelce karıştırdıktan sonra pırasanın yapraklarını ekledim bu sefer de. Onları da güzelce karıştırıyorum. Biraz ağzını kapatıp birkaç dakikada onun da pişmesini sağladıktan sonra hemen e, pazımın saplarını ekledim. Şimdi pazının yapraklarını doğrayacağım. Ispanak gibi doğruyorsunuz. Tabii ki yaprakları daha çabuk pişeceği için en son ekliyorum. Bu yemeği yaparken farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Ben bugün sade yapmayı tercih ettim. Şimdi e, baktım güzelce karıştırıyorum ve yapraklarımı da ekliyorum en sonunda. Şimdi bu aşamaya kadar asla tuz koymadım. Çünkü ıspanak gibi, pazı gibi sebzeler pişmeden önce tencereyi doldurur ama daha sonra azalır. Tuzunu çok fazla koymuş olabiliriz. O yüzden şöyle bir hışım karıştırıyorum hepsini.
Ağzı açıktan kavurup üstünü de kapatıyorum. Şimdi yapraklarım sönmüş ve e, kendi suyunu bırakmış. Hiç su eklemiyorum. Çünkü sebzenin kendi suyunu bırakacak sebze e, ve buharıyla birlikte pişecek. Kendi vitamini içerisinde kalacak. Tuzunu bu aşamada ekledim çünkü artık azaldı yemeğim. Çok güzel bir yeşil e, renk cümbüşü oldu. Farklı tonlarda yeşiller oluştu yemeğimde. Kışın sık sık yaptığım bir yemek. İçerisine e, yumurta da kırabilirsiniz. Fakat ben bu sefer kırmayacağım. İsterseniz yumurta löp şeklinde kalabilir. Şimdi kuru biberlerim var yazdan. Bunları bu beş kilo plastiklerde saklıyorum ki kurtlanmasınlar. Şimdi onu da böyle bütün şeklinde ekliyorum. Hem renk verecek hem lezzet verecek. Aynı zamanda o kuru biberlerden yağda böyle kavlatma deriz biz. Yağda da böyle kızgın yağda kızartıp böyle çıtır çıtır yiyebilirsiniz. Şimdi yoğurdumu, kese yoğurdumu ezeceğim bu yemeğin yanında. Dediğim gibi yumurta da kırabilirsiniz. İçerisine toz biber de koyabilirsiniz. Yoğurdumuz bu kıvamı geldiğinde yenilecektir. Şimdi yemeğim pişmiş ve mis gibi koku etrafa yayıldı arkadaşlar. Harika bir kış yemeği oldu. Yoğurdumuzu ve yanına da turşu, biber, her şey çok güzel gidecektir. İstediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Bu tarz ve farklı içeriklerde videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.